Tamam, DWOZ hakkımızı kullanabilir miyim? Ben arayayım mı DWOZ'u? Ben DWOZ hakkımı kullanabilir miyim? Yok ama şeyden bir izin isteyeyim. Asım Bey'den.
Abi
Ara tabii, ben arayayım istersen.
Olur.
Emir yoksa ben de yokum deyip benim yerime de Rubo'yu çekmek istiyorum.
Allah aşkına daha kimse ortadan kaybolmasın. Zaten ortalık karışık.
Oğlum o mendil biliyorsun değil mi? O mendil saçmalama geri zekalı.
Hayır yok abi.
O takım elbisesine gitmez. O muş şey o.
Ya abi bak böyle kendimi açıklayamayacağımı hissediyorum ya, karşımdakini asla şey
Muş mendili o. Bak çocuk, hayatın kadar kaç yaşındasın bilmiyorum ama hayatın kadar gömlek giymişliğim var. Benim üzerime gelme, sikerim ben ana.
Abi bak öyle bir ihtimal yok. Ben 12 yaşından beri kravat takıyorum.
Var var kardeşim var. Benim annemin evde 1365 tane gömlek var. Rahatına bak.
Ama kravatla takıyor muydun abi böyle gömleği dışarıda bırakmaya mesela içine sokup bak içine sokup kemerini takıp üstüne kravat takıyor muydun?
Takıyordum. Ortaokuldayken takıyordum. Kardeşim çok öyle iri bir vücudun olunca kravat böyle sıkıyor seni.
Kravatın üstüne de kravat iğnesi takıyor muydun? O zaman mendil takacaksın abi işte. Onun o olay bu.
Kardeşim o mendil o mendil değil. Bak sen çok yanlış biliyorsun. Öyle mendil yok.
Ya bir dakika kamera açacağım ya. Bir dakika abi bekle.
Aç.
Bekle abi ben triggerlandım sen. Geldi mi kamera?
Al.
Geldi kardeşim bakıyoruz.
Allah aşkına takıp gelsene. Bak Kofin de şurada bir gülsün.
Abi.
Kanka şeyde aşağıdaymış Cihan.
Cihan da mı aşağı? Cihan'a da soralım bakalım.
Onu çek kanka onu.
Cihan Beyciğim hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
O aleykümselam kardeşim.
Aleykümselam. Bak abi. Ceket bu, tamam mı? Bak çok bak çok sinirliyim
Tamam Şafak'cığım seni izliyoruz bu şekilde.
Bak bak bu mendil bunun üzerine oluyor mu Cihan?
şu an. Bak. Bak anlatıyorum bakın.
Söylersen sen de severim.
Beyaz tişört, tamam mı? Casual, gayet gayet spor ama şıkım da. Bak ceket çizgili.
Casual ama bak casual arkadaşlar önemli bir de.
Angel. Onu unutmayın.
Beyaz çizgili, gayet slim fit, gayet hoş bir ceket. Tamam mı? DS damat var. Reklamını da yapayım.
Cihan Bey niye biz böyle şeyleri giyemiyoruz diye düşünüyorsan biz bunun kadar kazanmıyoruz, öyle düşün.
Belki sponsorluk verirler.
Ne abi bu? Ne olay ne?
Bu mendil var bak bak mendile bakar bak
Bak şimdi. Taktın ya bunu.
Mendil.
bak elim ayağım titremeye başladı, mendili gördüm orada.
Bak şimdi. Bak.
Çıktı bak oradan.
Abi bak. Abi bak mendil bu işte bu halay mendili değil. Buna böyle
Halay mendili oğlum o bildiğin ya.
Oğlum halay mendili gibi lan.
algılanıyor.
Muş'ta çekilen halay mendili o.
Burnunu mu siliyorsun ona?
Abi bak şurada ne yazıyor?
Ne yapıyorsun?
Ne yazıyor orada?
Ne yazıyor? Net demiyor. Damat yazıyor.
Halay çeken damat olmuyor mu ya? Damattan halay çeken mendil çıkmıyor mu?
Abi damat sevim. Abi bak kimse kusura bakmasın. <laughs> Bu mendil kravattan pahalı. Yani bunlar ya
Oğlum ben sana yaparım lan onu. <laughs> Boşversin. Almasaydın niye aldın?
bak bunu alıyorsun böyle.
He. Sihirbazlık mı?
Koyuyorsun böyle. <laughs> Ben kime ne anlatıyorum yani.
Bak bak bak. Elim ayağım titredi. Elim ayağım titredi gene.
Bunu kardeşim İtalya'da yeme...
Bak bunu alıyorsun.
He.
Babaanne mendili yazmış abi biri.
Böyle takıyorsun.
<laughs> Damatmış.
Alıyorsun böyle takıyorsun bunu. Bak gayet okey. Gayet yani. Hani takım elbise gitmiyor da.
Bu okey değil bu arada. Okey değil bu arada bu.
Bir mendil.
Bak böyle yapınca çıplak oluyorsun abi.
Hayır, hayır,
Yo, hayır.
Tam bir eksiklik var.
hayır. Tam tarz oluyorsun böyle.
Hayır. Peki yemek yerken o mendili çıkarıp önüne sarıyor musun?
Aynen.
Hayır kardeşim, ihtiyacı olan birisi olursa hani numaram üstünde yazıyor, veriyorum mendili. Sonra beni buluyor.
Ha,
Yavşak erkek tipi yani bu. Hani bir kızı ağlar, mendili verirsin, üzerine numaran yazar.
Sonra bir anda abi piyanoya geçiyorsun, tamam. O kadar.
İçeriden tava geliyor kapıya şimdi.
Puanlama olayına geçelim. Can Bey, bu kombine mendilli mi puan vermek istersin, mendilsiz mi?
Ayakta, bari ayakta görmem lazım abi, böyle olmaz.
Ayak altta Nike'ın
O eşofman mı giymiş? Eşofman mı giymiş?
Nike'ın <laughs> eşofmanı var.
Hayır, evdeyim ben, evdeyim, ne yapayım? Şimdi istendi diye taktım bunu. Allah Allah.
Ya bak bize bir dozda bir piyano çalar mısın kardeşim? Ama mendil takılıyken, ceketinde mendil takılıyken bir piyano çalar mısın bize?
Mendil.
Abi bir Vartolu mendili yakışırmış ha ona.
Kofin Bey.
Hani kırmızı oluyor ya.
Allah Allah mendili ya.
<laughs> Kofin Bey, sizin düşünceniz ne bu puanlama hakkında? Mendilli mendilsiz mi?
Mendilsiz bence.
Bence de.
Abi kime ne anlatıyoruz biz, ben anlamıyorum ki ya.
Allah Allah.
Abi ama bir görmemiz lazım. Görmedim ki. Ben de onu diyeceğim ona.
Bir dakika.
Ben de onu diyeceğim ona göre.
Bir dakika.
<laughs> Çok o da göre diyor.
Mendillerim nerede lan?
Mendillerin mi? Koleksiyon mu var bir de?
Evet. Rahatlarımı mendillerimi bulamadım.
Kazıklamışlar bence o mendili.
Damat yazıyor diye 300 TL'lik mendil mi olur kardeşim?
Allah.
Abi bak. Mesela şunun gibi bir koleksiyonum var mendilde ama daha gelemedim. Onu bulamadım. Annem kaldırmış.
Havalara bak ya. Havalara Allah'ım bak, elim ayağım titriyor.
Ya
Benim bir tane bile yok desem inanır mısın? Barış.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol.
Ortaokulda falan vardır oğlum bir tane kesin.
Neyse.
bir
<laughs>
Şunu takayım da abi.
puzzle say alabilir miyiz? Aynen. Bir aynen.
Ya siktir git Şafak ya. Babama benzedi gibi diyorum o göbekle. Böyle bir şey yok.
Abi bak.
Heh.
Bu arada şunu iki tane ilikleyenler vizyonsuzdur, onu söyleyeyim.
Ay götüm.
Ama galiba. Ha iliklendi tamam.
Böyle mi duruyor?
Ne vereyim abi?
Mendilin olayı bu mu abi? 300 lira mı o şimdi?
Yok, burada ışık saçıyor böyle etrafa, dünyaya iyilik sağlıyor.
<laughs>
RGB Corsair değil mi kardeşim?
Al.
Kaç TL verdin o mendile?
Abi bu takımla aldım. Bu 130 falan da galiba.
130 TL mi?
120.
İki aile doyar be.
Evet.
İki aile doyar.
130 TL vay kardeşim ne yapıyor kaç?
230 değil lan, 130.
Ben bir şey demiyorum.
130 TL. O 1200 UC yapar oğlum yani. Bilemedim şimdi. Neyse Şafak bir Fazıl Say alabilir miyiz senden ya?
Ne istersin? Dur hemen nakarat geliyor.
Kardeşim ben Kurtlar Vadisi'nden bir şey istiyorum ya da Ezel çal abi.
Aa, o yok. Ezel çok geçti ama olsun.
Ezelden benden Cihan'la Kofi de gelsin lütfen. Çalarsan sevinirim.
Ses düzgün geliyor mu?
Gelmiyor.
Oldu.
Oldu oldu.
Oldu.
Türk marşı çal, Türk marşı.
Mehteri.
Aga be İsmail abi yak yak yak.
Ya
Amına koyayım, yakasım geldi gene.
Ver getir getir.
Abi bu ne ya? Sen kaç yıllık çalıyorsun bu arada Şafak?
<laughs>
Böyle bir şey var.
peçeteyle ver.
Adama bak.
Hemen
Peçete o işe yarıyor değil mi?
Havalara bak ya. Vallahi yakışıyor da.
bak.
Bak bak, benim en sevdiğim bir şey var. Onu çalsın, elin ayağın gider. O benim favoriyi çalsana ya.
Şunu enseme takayım da abi.
Tam bir muşlu.
Abi.
Bu benim favorim.
Oha.
Yapman lazım ama.
Tamam.
Çok iyi bu ya.
Yani neyse.
Fucking abi çok teşekkür ettim. Çok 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 sağ olasın. Attığın milyon tane buz için. Hepsini sana yedireceğim. Teşekkür ediyorum. Beraber yeriz fucking abi. Emre Çeker, Diloş teşekkür ederim. İyi iyi.
Ön parmak oynuyor.
Alma gelir de yormayalım abi.
Orta parmak oynuyor.
Nasıl?
Abi son bir beat veriyorum. Kapatıyorum piyanoyu.
Şey mi?
Hazır mısınız?
Dire mi?
Aynen.
Bak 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 bak. Kofi'nin dikkatini çekecek artık.
Dr. Dre.
Hadi bakayım.
Stil. Bu şarkının da stil. Efsane lan. Dur açasım geldi.
Bu arada harbi yakışıyor ya.
Ben de. Ben de. Ben de.
10 numara, 10 numara.
Düşünsene Can, senle ben çaldığımızı. Ben çaldım, bana yakışmıyor kanka.
Abi ben ciddi almıyorlar ki. Ben ne yapsam ciddi alınmıyor yani. <laughs>
Şafak Bey.
Gerdaç'cığım, eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi unutma.